Levhası sarıya döndü. <laughs> Safranbolu koruma altına alındı artık.
Safranbolu'nun kaderi değişti.
Türkiye'de gerçekten yerel kültürün turizme açılmasındaki ilktir.
İlk, evet. İlk.
Yani belgeselle para kazanılabileceğini, belgeselin bir kazanç alanına dönüşebileceğini Safranbolu'da zaman kesinlikle onu izleyen dönemlerde ben Beypazarı'nda Süha hocamızın sayesinde yine onu saygıyla anıyoruz.
Evet. Bir anda tabii değiştiriyor. Tabii. Evet.
Bir başka ilçemizin kaderi değişiyor.
Kadir değişti
Tabii,
Yani
tabii.
tabii.
ve onu bugün bırakın illeri şimdi daha bölgesel anlamda tanıtımlara başvuruluyor.
Tabii.
Ama bütün bunlar da demin dediğimiz gibi bilim adamlarının onaylamasıyla.
Tabii.
Çünkü efsaneler ayrı bir malzeme olabilir ama bilim adamının onayı olmadan bir Hatti'nin Hitit'e dönüşmesinde onun vasıtasıyla öğrendik o
Tabii, tabii. Bilim adamı tabii. Tabii.
Evet.
Ankara'daki.
Evet, Hattiler tabii tabii.
<laughs> Yani hep yanlış anlatılmış bize bir sürü şey.
Doğru. Tabii.
Aslında bu Safranbolu'da zaman belgeselin Türkiye'de ne kadar güçlü bir anlatım aracı olduğunu da göstermesi
Ya.
Evet.
açısından önemli. Yani hakikaten bir çığır açmış, bir ilçenin kaderini değiştirmiş ve
Evet.
Değişmiş, evet.
Safranbolu'nun bugün dünyaca tanınan bir merkez haline gelmesinde çok önemli katkısı olan bir çalışma.
Öncü olmuş.
Ben de rahmetli hocamla orada tanıştım.
Evet.
Üstelik Dokumcu'da buluşmuştuk.
<laughs>
En son Altın Safran Festivali'nde gerçekten saygılanıyoruz.
Evet.
Bu arada diğer çalışmaları var Anadolu'ya ilişkin. Anadolu'nun gelecekte alabileceği boyutları, bir suyun ne kadar önemli olduğunu, bugün dünyada su savaşları var.
Evet.
Tabii.
Ondan bahsettiği belgeselleri var. Yani ileriye yönelik bir takım araştırmaları belgesele dönüştürdüğü çalışmalar var.
Var.
Buna ilişkin hocam sizin şeylerde var mı?
Şimdi tabii Süha Hoca'nın Berrin Hanım'ın da belirttiği çok önemli bir özellik, Anadolu uygarlıklarını çok iyi tanıması. Yani sadece Anadolu'nun uygarlıklarını değil aslında. Anadolu'nun kültürünü, insanını, doğasını, her şeysine çok hakim ve yaptığı bütün çalışmalar aslında Anadolu'daki bütün bu eski uygarlıkları, Anadolu insanının özelliklerini, kültürünü ve doğasını ele alıyor.
Evet.
O kadar çok sayıda tabii ki çalışma var ki bu özelliği hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela Suha Hoca'dan önce aslında yine hani anmak gerekiyor. 1954'te İstanbul Üniversitesi Film Merkezi'nde Sebahattin Eyüboğlu ile Mazhar Şevket İpşiroğlu ve Aziz Albek'in bir film merkezi kuruyorlar.
Yok, Allah rahmet.
Onların yaptıkları Anadolu Destanı adını verdikleri bir belgesel film dizisi var. Mesela onlar gerçi hani sinemacı değiller ama Anadolu sanatına meraklı, Anadolu sanatı tarihine meraklı ve bunun görselleştirerek daha kalıcı olmasını öğrencilere sağlayan bilim adamları. Onların yaptıkları sistemli, programlı bir takım çalışmalar var. Şimdi 73'te onlar bırakıyorlar bu çalışmayı. Sanki Suha Hoca'nın geldiği döneme denk geliyor. Suha Hoca sanki o arada bir boşluktan sonra Suha Hoca'nın yaptığı işte TRT'de haber belgeselleri dönemi de vardır Suha Hoca'nın. TRT'de haber belgeselleriyle başlayan ve daha sonra Anadolu Uygarlıklarından İzler dizisiyle devam eden Ve bir çalışması vardır. Hani ilk diyelim ilk kuşak sinemacılar dediğimiz Sabahattin Eyüboğlu'ların yaptığı çalışmalardan sonra yeniden bir anlatım tarzına dönüşmüş sanki Suha Hoca'nın yaptığı çalışmalar.
Daha evrensel bir
Dolayısıyla
Şöyle de bir
çalışma.
evet.
şey var aslında, ilginç bir döneme denk geliyor. Süha Hoca aslında 1973 yılında Türkiye'ye dönüp çalışmalarına başladığında dediğiniz gibi Türkiye'de televizyon yeni yeni
Hı hı.
Evet.
Evet.
gelişmeye başlıyor. Halbuki Süha Hoca Amerika'da kaldığı dönem içerisinde sinema dışında radyo ve televizyonla yakın ilişki içerisinde
Doğru.
Evet.
olmuş ve o birikimle Türkiye'ye dönüyor.
Evet.
Belki de hani bu daha önceki belgesel sinemacıların oluşturduğu sinema anlatımını, geleneğini ne televizyonu da katmak suretiyle aslında çok önemli bir fonksiyon yerine getirdiğini düşünüyorum.
Hı hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Kesinlikle, evet.
Belgeselle televizyonu buluşturan bir özelliği de var aslında.
Hı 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 hı.
Çünkü o dönemde evet, hem yani sinemayı bilen hem de televizyonu bilen çok sayıda yönetmen yok aslında.
Evet, evet. İlk kuşaktan ikinci kuşağa tabii daha farklı. Evet.
Süha Hoca bir de bu anlamda önemli bir katkıda bulunuyor.
Evet. Yani yetişen sinema adamı da yok aslında. Yani işte bir Almanya'ya, Fransa'ya ya da işte İngiltere'ye baktığınızda bir ekoller var. Yani sinema okulları açılmış. Yani Sovyet Sosyalist, eski adıyla Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde mesela okullar var. Belgesel okulları açılmış. Ama Türkiye'de öyle o tarzda okullar adam yetiştiren ya da sinema adamı yetiştiren okullar yok. Daha geç süreçte bizde sinema okulları açılıyor. Dolayısıyla belli bir seviyeden sonra Suhar'ın hani Amerika'daki o Batı diyelim eğitimini kendi o Anadolu kültüründe, yani doğuda yetişme şeyini, özelliğini filmlerine yansıtmış çok önemli bir aslında sanatçıdır. Baktığımız zaman işte şu anda mesela bile izlediğimizde filmlerini işte kültüre, sanata, mimariye ilişkin çok değerli filmleri var ve kamuoyunda bir takım şu anda hani kültür ve sanat varlıkları hakkında yapılan politikalara ve nelerin kavgası yapılması, bu konuda nelerin sahip çıkılması gerektiği konusunda kamuoyunda belli bir bilinç oluşturmaya yönelik mihenk taşlarıdır aslında. Yani kendisi artık bir Anadolu kültür hazinesi olmuştur filmleri. Şimdi izlediğinizde hala bugüne de ilişkin bir takım değerleri görebiliyorsunuz.
Bir de amacı izletmek. Yani bunu hocamla biz de sadece işte belirli bir kitleye, bir hedef kitleye yönelik çalışma değil, herkesin izleyeceği ve herkesin alabileceği mesajı vereceği yüklü filmlerle, yüklü yapıtlarla ortaya çıkmak.
Evet.
Şimdi bir örnek verebilir miyim?
Tabii ki hocam.
Bir Kariye belgeseli var. Şimdi Kariye'yi işte 14. yüzyılda mozaikleriyle ünlenmiş, Rönesans'ın da başlama vuruşunun yapıldığı yer kabul edilen bir yer.
Orada Suhar'ın Kariye mozaiklerini anlatırken onları yapan Bizanslı devlet adamı Metodides'i anlatır. Onun Metodides'in öyküsü vardır orada. Acıklı bir öyküdür esasında. Sonra adam işte bu iktidar şeylerinde gözden düşüyor ama o kalıcı şeyi yapıyor. Ve orada fakir bir keşiş olarak ölüyor. İşte bu mesela başlı başına bir şeydir yani.
Daha geniş kitleleri
Evet.
Ve etkileyecek tabii, tabii.
etkileyecek ve kafalarında hakikaten.
O Kariye'yi alan mesela turist onu gördüğü zaman şaşırıyor. Çünkü o başka bir şey, o başka bir mesaj veriyor belgeseliyle. İşte bir Ayasofya belgeselini anlatırken Yunus Emre ile anlatır. Yani o insanlığın kutsal mabedidir. Ama oradaki Yunus Emre'nin şeyleriyle o şeye yaklaşır. Sisler Kovulunca'yı anlatırken Doğu Karadeniz. 104 yaşındaki Taştan Temur Usta'nın duygularıyla, düşünceleriyle anlatır. Hani hocam insan, zaman, mekan şeyi var ya belgeselde. İnsanı kullanma şeyi anlamında söylüyorum.
Evet, filmlerin en önemli teması insan, zaman ve mekan.
Evet.
Bunu çok büyük ustalıkla bir araya getirip, inceleyip, sorgulayıp çok güzel filmlere imza attı değerli hocamız.
Ya.
Hocamızın bir başka özelliği de, tabii ben de bir akademisyen olarak bu özelliğiyle çok ilgileniyorum. Tıpkı Coşkun Aral Hoca gibi bu engin birikimi, deneyimi öğrencilerle paylaşıp, sizin de belirttiğiniz gibi üretim içinde eğitim ilkesi çerçevesinde ta 1973 yılından aramızdan ayrıldığı 1994 yılına kadar ki
Hı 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 hı. Hı hı.
2004.
2004. 2004.
2004 yılındaki, pardon çok özür dilerim, yılına kadarki süreçte her aşamada bu bilgiyi, deneyimi öğrencilerle üniversitelerde paylaşma gibi bir önemli özelliği var.
Hı hı. Hı hı.
Maltepe Üniversitesi'ne de kuruluşundan itibaren kurucu ekipte yer aldı ve burada da çok önemli katkıları bulundu.
Daha
Fakat bu ilk deneyimde çok ilginç bir anekdot var. Onu hem paylaşalım istiyorum, izleyicilerimize de aktaralım.
tabii.
1973 yılında Ankara Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'na öğretim görevlisi olarak katılıyor ve orada çalışmalar yapıyor. 1978 yılında da bir ilan asıyor panoya. Bir belgesel film çekimi için kendisinden yüksek not alan, bütünlemeye kalmayan, <laughs> istekli, gönüllü öğrenci arıyor.
Evet.
Ve bu ilana 3 kişi başvuruyor. Bunlardan birisi Nesli Çayırgeçen, sizin de eşiniz, Kemal Sevimli ve Yalçın Yelenci.
Evet. <laughs>
Bu üç genç öğrenci Süha Hoca'ya biz bu ekibe katılmak istiyoruz diye müracaat ediyorlar.
Hı hı.
Ve birlikte Urartu'nun İki Mevsimi adlı filmi çekmek üzere hocayla birlikte yola çıkıyorlar.
Hı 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 hı.
Ve bu çalışmalarla işte bu üç ismi belgesel sinemayla ilgilenen herkes yakından tanıyor. Bu üç öğrenci o ilk çalışmayla birlikte Bu alana ilgi duyuyorlar ve günümüze kadar da yaptıkları çalışmalarla katkı vermeye devam ediyorlar. Bunun gibi daha pek çok tabii ki daha sonra kurulan MTV bünyesinde yetişen belgeselciler var.
Evet, yetişenler.
Bunlar içerisinde Hasan Özgen, Hakan Aytekin sayılabilecek Adil
Adil
Adil Yalçın var.
Yalçın
Yalçın var.
Doğru.
gibi daha
Turan Yavuz.
Turan Yavuz var.
Turan Yavuz var.
Doğru.
Daha sayabileceğimiz belki pek çok isim var. Unutursak özür diliyoruz. <laughs> Fakat dikkat ederseniz bir kişinin etrafında hem üniversite içerisinde hem de bu yapım çalışmaları sırasında yetişmiş o kadar çok değerli belgeselci var ki Süha Hoca hiçbir şey yapmamış olsa bile bu insanların yetişmesine sağlamış olduğu, vermiş olduğu destekle bile çok önemli bir
<laughs>
Elbette.
hizmet gerçekleştirmiş oldu.
Ben kendi açımdan söyleyeyim. Safranbolu belgeselini yapmadan önce ben de Tayfun Talipoğlu'da icazetini aldık. <laughs> Ve kendisi bizi yönlendirdi.
Ama
Yani özellikle yapmamız ve yapmamamız gereken konularda uyardı.
sizler hem Tayfun Taliboğlu olsun hem siz olsun.
Sağ olun abi. Gerçekten bizim için çok değerli.
Onun peşindesiniz.
Coşkun Hocam, siz de bu bilgi ve deneyimleri paylaşma konusunda çok çaba sarf ediyorsunuz. Hakikaten bu çok takdir edilecek bir şey. Çünkü profesyonel anlamda yapım işleriyle uğraşan kişiler için zaman çok önemli bir şey.
Tabii.
Coşkun Hoca burada Maltepe Üniversitesi'nde dersler veriyor ve
Biz de hocamızın izindeyiz. Dersler bizde arazide veriliyor. İşte önümüzdeki günlerde inşallah bir Ayasofya düşüncemiz ama öncelikle bir Süleymaniye'yi hocamızın izinden öğrencilerimizle beraber ele alacağız.
Hı. İnşallah.
Açıkçası bize bıraktıkları izler o dediğim gibi bilimsel temelde ama herkesin anlayabileceği üslupla estetiği katıp bir şeyleri koyabilmek, sanırım ona layık olmaya çalışacağız diyorum.
Evet.
Doğru, mutlaka alacağız.
evet, teşekkür ediyoruz ve devamını diliyoruz tabii ki.
Bir şey yapabilir miyim bu arada?
Buyurun tabii.
Biraz evvel isimleri sayarken tabii yanında yetişen yönetmenleri saydık. Bir de akademisyenler var. İşte Ankara'da Sezar Akarcalı var. Aynı zamanda o Safranbolu ekibinde de yer almıştır. Ondan sonra işte Nurçay Türkoğlu var, Levent Kılıç var, profesörler bunlar. Bunları da anmak lazım. Çünkü onlar da tabii olayın başka bir boyutuyla, eğitimci kimliğiyle olarak şey yapmıştır.
Tabii ki, tabii ki.
Hocam zamanımız var mı?
Var biraz daha, buyurun.
Belgeselcilerin en büyük korkusu sansür.
Evet.
Ve tek kanal döneminde bunu yaşamayan yok gibi.
Yok.
Hatta biz raftakiler diye bir şey yapmak istiyoruz.
<laughs> Doğru, doğru.
Hocamızın bu tür çalışmaları sırasında böyle sizin böyle size <laughs> artık
Şimdi öyle bana bir soru sordunuz ki.
ben öğrenmek istiyorum çünkü dedim ya.
Suha Hoca'nın zaten hayatı sansürle geçti biliyorsunuz. O Anadolu Uygarlıklar dizisinin üçüncüsü Likya'nın Sönmeyen Ateşi'dir. Likya işte Batı Akdeniz'de bir bölge. Orada Toroslar'da da bir doğal gaz sızıntısı nedeniyle sürekli yanan bir ateş var.
O Likya şeyi, medeniyeti günümüze kadar yansımış mimari şeylerde, ögelerde filan. İşte etkilemiş Yunanistan, etkilemiş Yunanları filan. Birçok şeyleri var. Odan hareketle Likya'nın sönmeyen ateşi koymuştu adını. Şimdi o zaman sansüre gidiyor filmler. Filmi de götüren bizim Kemal. Oradaki sansürdeki arkadaş bakıyor şöyle. Avrat gibi diyor. Şimdi Kemal anlamıyor. Canım diyor, bu diyor şeyi soruyorum, avradı soruyorum diyor. Kemal yine anlamayınca. Şu diyor ateşi sönmeyen avrat kim diyor, <laughs> tamam mı? <laughs> Bu bir mizah şeyidir, konusudur, espri konusudur. Buna benzer olayları daha sonra çok yaşadık biz. Yani.
Umarım artık bürokrasimizde bu tür insanlar olmayacaktır.
Yok, yok. Olur mu artık? Tabii.
Özellikle yetiştirdiğimiz gençlerin asla ve asla karşılaşmalarını arzu etmediğimiz
İnşallah.
Ve yani artık böyle bir sansür kurulu kalmadı çok şükür ama belgesel tarihimize baktığımızda böyle gün yüzüne çıkmayan, daha izlenmeden yok olan bir sürü film var.
engel olur. Hala yargılamaların devam ettiğini biliyor musunuz?
<laughs> Tahmin ederim.
Bazı.
<laughs> Tahmin ederim.
Kula'da Üç Gün filmi de aynı şekilde Suha Hoca'nın mesela, o da ayrı bir konudur.
Ondan biraz bahsedeyim.
Şimdi Kula'da biliyorsunuz hani Osmanlı döneminde yapılan Türk mimarisini yansıtan evler konu almakta ama Suha Hoca onu bir düğün motifiyle süslüyor. Yani bir dış ses anlatıcı var. İşte mimari yapıdan bahsediyor. Bir yanda da düğün sahnesi var ve sonuçta işte bir yandan hani o evler yıkılırken hayatlar da yıkılıyor. Artık betonarmeye hapsediliyor insanlar. O güzelim ahşap evlerden betonarmeye çekiliyorlar ama yaşamlar da bitiyor gibi bir simgesel bir şey kullanacak. İşte filmin son sahnesinde böyle kırık bir fotoğraf, çiftin o işte eski Kula evindeki bir gerdek odasında kırılmış bir çerçevede ilk çiftin fotoğrafı ve işte kırık dökük bir Kula evi yapılacak. Ve başlangıcında filminde bir resmi nikah bölümü var. Bir de yine imam nikahı sahnesi var. TRT ve Samanyolu, hala Samanyolu TV var mı bilmiyorum ama şimdi TRT Kula'yı bu şekilde yıkamazsınız diyerek bu filmin son sahnesini kesiyor. Aynı zamanda imam nikahı bölümünü kesiyor. Samanyolu TV'de yayınladığında da resmi nikah bölümünü kesiyor. Zannedersem onunla ilgili bir dava açıyor Suha Hoca ve o dava sonucunda hani takipsizlik mi yoksa hani
Evet, tamam. Evet.
Evet, yani salt resmi televizyonlarımızda değil,
Kazandı. Yok, davayı kazandı sağ olsun.
bu tür
Ama TRT'yi yapamadı.
özel.
TRT devlette olmaz dediler.
şeylerle de yani enerjisini.
<laughs> Onun için o cevapsızlık ama öteki şeyde özel kanal olduğu için orada
O da ilginç bir anekdot, evet.
Evet.
şey yaptı.
Bu serüveni yaşayan başka filmler de var. Mesela bir uygarlık tarihi dersi filmi var.
Aa,
O hiç gün yüzüne çıkmamıştı.
Ha evet, evet.
tabii
Da.
Peki onları görebileceğimiz bir dönem.
Server Tanilli. Hocam ben şimdi bu insanın filmlerinin hepsini onun vasiyeti doğrultusunda Bir de bütün haklarını filmleriyle ilgili şirkete devrettiği için.
Sizin de bu konuda yaranız olduğunu biliyorum.
Yoksa hiçbir şey yapamazdım. Bunların hepsini ben DVD formatında çıkartıyorum. 10 tane filmini çıkarttım. Şimdi bunların hepsi sırayla, eğer Allah bana ömür verirse. Çünkü ben de 64 yaşındayım. Seneye bana diyecekler ki git şuradan akli melekelerin yerinde olduğuna dair rapor getirecekler. Tamam mı? Yani bir de olayın bu boyutu var. Çıkartabildiğim kadar çıkartacağım. Bakalım, uğraşıyoruz.
Sırada olan
Sırada olanları söyleyeyim. Tahtacı Fatma var. Sırada o muhteşem film.
Şaheserlerinden birisi, evet bence de.
Ondan sonra sırada Dolmabahçe ve Atatürk var.
müthiş bir insan öyküsü gerçekten.
Sırada Fırat Göl Olurken var. Ama 10 bölüm. 32'şer dakikadan bilmem nasıl yapacağız onu düşünüyorum. Bir de Anadolu'da Konutun Öyküsü var. Şimdi yani Allah ömür verirse bu sene bu 4 filmi daha çıkartacağız. İşte gidiyoruz bakalım. Daha kaç tane kalıyor Berrin? Sen sayıyorsun onu.
Valla 30'un üstünde kendi yönettiği, çektiği filmler var ama hani ortak yönetim olarak yaptığı filmlerle 50'ye yakın.
Tamam. Tabii. Evet.
Peki en büyük ideali neydi? Biz mutlaka size
En büyük ideali neydi biliyor musunuz? En büyük ideali Türkiye'nin dünyada hak ettiği yeri almasıydı. Yani kültürüyle bu kadar.
sanırım amcanızın yaşadığı o olay onun beynine, dayınızın, evet.
Dayımın yaşadığı o. Tabii o bizi hepimizi etkilemiştir. Yani o bir de bizim de başımıza geldi böyle bir olay. Muhterem eşleri Nesli Çölgeçen İmdat Zarife diye bir film yaptı. Ben de yapımcısıyım. Gittik yurt dışına. Çevre Filmleri Festivali Kanarya Adaları'nda yapılıyor. İşte birçok ülke katılmış, 14 tane filan. Şimdi filmler bizimkine şans tanımıyorlar o zaman Türk filmi filan diye. Fakat jüri hep sıkı bir jüri. İşte TV kanalının direktörü Alfonso var. İşte bilmem Cannes Film Seçisi birçok kişi var. Bizim film birincilik alması söz konusu oldu. Hep yayın yapıyorlar. Yani İspanyol kanallarından canlı yayın. Aa, bir de baktık şeyleri toplamaya <laughs> başladılar, tamam mı? Şimdi bu tabii ön yargı. Onda bizim de kabahatimiz çok büyük.
Bizim kabahatimiz çok büyük. Çünkü biz çıkmıyoruz,
Çok büyük.
Evet,
Biz tanıtmıyoruz.
yapmıyoruz.
Yanlış taraflardan tanıtıyoruz.
Ne yazık ki devletimiz de sağlıklı tanıtım yapmıyor. Yani bunu uluslararası alanda baktığımız zaman çok ciddi değerlerimiz olmasına rağmen ne yazık ki o
evet, evet.
Onları.
her parti, her hükümet kendine yakın olanları ön planda olmasına.
İşte o yanlış. O yanlış.
Ne yazık ki.
Evet efendim, tabii Türkiye'de film yapmak, belgesel yapmak çok zor. Biz burada Coşkun Hoca ile ağırladığımız bütün konuklarda şunu görüyoruz. Her belgeselci hayatının bir döneminde bir sürü saçmalıkla, bir sürü kuralla, kabul edilemeyecek bir sürü bağnazlıkla mücadele etmek zorunda kalıyor.
Ya.
Tabii gönül ister ki belgeselciler, sanatçılar bunlarla uğraşmasınlar, işlerine geliştirerek devam ettirsin.
Belgeselde ceza olmasın.
Ceza olmasın.
<laughs>
<laughs> En güzeli o, evet.
Şimdi Süha Hoca bir yerde diyor ki belgeselci diyor bağnazlıklarla mücadele eden kişidir diyor. O kadar çok mücadele
Evet.
Doğru.
ederek gelmiş ki hatta buna ilişkin sizin de kullandığınız bir şeysi var. Bir gündelik hayatta da çok kullandığı işte harp oldu.
Aha, harp olur, darp olur, gelir bizi bulur. <laughs>
Gelir bizi bulur. Yani her an her şey olabileceği bir ortamda tabii ki bütün bu olumsuz koşullar içinde bu kadar üretim yapmak, bu kadar derin izler bırakmak Türkiye topraklarında filmlerle, yetiştirdiği
Evet.
Evet.
kişilerle, ortaya attığı tezlerle, misyonla
Ve o misyonla yani
Mesela tabii.
çok önemli bir başarı tabii ki. Doktor Berrin Avci Çölgeçen'e çok teşekkür ediyoruz. Hocanın bu çalışmalarını kalıcı hale getirdiği için hem kitap olarak hem film olarak.
Ben teşekkür ederim.
Yapımcı Reha hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Efendim biz size teşekkür ediyoruz.
O da
Sağ olun.
hocam sabırsızlıkla yeni bölümleri bekliyoruz.
şimdi...
İnşallah.
Kanalımızda yayınlayacağız. Zaten yayınlıyoruz.
İnşallah. İnşallah hocam.
Onunla ilgili kuşakları inşallah birlikte hayata geçireceğiz.
Tamam. Tamam.
Bizim için çok büyük değerler. Hele gelecek için bizden çok daha önemli.
Doğru.
Sağ olun.
Efendim bir belgesele yorum programının daha sonuna geldik. Bu programımızda Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli bir sanatçıyı, çok önemli bir belgesel yönetmenini, çok önemli bir aydını andık. Merhum Süha Arın hocamızı hep birlikte andık. Ve gördünüz ki konuklarımızın da anlatımıyla Süha Hoca bu topraklarda çok derin izler bırakmış bir büyüğümüz. Umut ediyoruz ki onun yetiştirdiği öğrenciler bu izleri sürdürecekler ve biz de Coşkun Hoca ile birlikte onları ağırlamaya, sizlerle tanıştırmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.